Selamlar, ben Ozan. Bu yıl da Gamescom etkinliği başladı ve bir canlı yayın gerçekleşti. Bu yayında çok ilgi çekici ve bir o kadar da hayal kırıklığı yaratan oyunlar duyuruldu. Başlamadan önce videoya like ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız da bana çok destek vermiş olursunuz. Yapıcı eleştirilerinizi bekliyor olacağım. Teşekkürler, iyi seyirler. Call of Duty Black Ops 7 oynanış videosu yayınlandı. Tam bir hayal kırıklığı. Hikaye moduna yine önem vermedikleri o kadar aşikar ki. Alıştığımız ve sevdiğimiz Call of Duty deneyiminden zaten son oyunlarda uzaklaşmışlardı. Sadece multiplayer'a odaklanıp para koparma oyunlarına dönmüştü. Hatta ekstradan bu noktada Fortnite'tan bir farkı kalmadığını belirtmek isterim. Hikaye modu ise son oyunlarda multiplayer modunu alıp arkasına boktan bir hikaye koymaktan öteye geçmiyordu. Bu fragmandan anladığımız kadarıyla da oyunu daha da aşağıya çekmeyi başarmışlar. Oyunun bir noktasında sanki God of War'dan fırlamış bir dev var. Ne alaka abi, sen Call of Duty'sin ya, kendine gel ya. Senin yapman gereken bana çizgisel, harika hikayeli bir oyun deneyimi sunmak, sinematikle güçlendirilmiş. Bunun ötesinde bir şey yapmana gerek yok. O devi de şöyle görüyoruz. Fragmanda bir noktada bir gaz salınıyor ve halüsinasyon olarak devle kapışıyorsun Call of Duty oyununda. Ya ne alaka ya? Ha bir de bu da yetmiyor. Single bir deneyim yaşamak istiyorum orada hikaye modunda. Gitmişler bir de co-op yapmışlar onu. Abi normalde bizim bildiğimiz hikaye modu nedir? Kişiye özel single bir deneyim sunmaktır. Yani buna odaklanır. Onu online'a çevirmeye çalışmaları çok komik. Yani zaten Warzone'dan yeterince para kazanmıyorsunuz gibi. Sen bir de gidip niye single player'ını co-op'a çeviriyorsun ya? Bari orada bana bir özel bir deneyim sun ya. Gerçekten her çıkan yeni Call of Duty oyunu bir önceki oyunu aratır hale geldi. Biz önceden ne güzel oyunlar oynamışız da hiç farkında değilmişiz. O Call of Duty Modern Warfare'lar, Black Ops 1'ler. O kadar özlüyorum ki bugün o oyunları. Onların yaşattığı deneyimleri, onların hikayelerinin yazılışını, işleyişlerini. Call of Duty serisinin bugün geldiği bu konum çok acınası geliyor bana. Ve umarım bahsettiğim oyunlar gibi hikayeye önem veren Call of Duty oyunlarını yakın bir sürede görebiliriz ama pek gerçekçi gelmiyor açıkçası. Resident Evil Requiem'in de bir fragmanı yayınlandı. Oyun çok iyi gözüküyor. Korku temasını sevmiyorum. Bana göre korkmak eğlenceli bir şey değil. Bu yüzden oynamayacağım kesin olarak ama oyun öyle güzel gözüküyor ki gerçekten oynayasım gelmedi dersem yalan söylemiş olurum ve bu konuda iyi iş başardıklarını söylemek isterim. Resident Evil serisini sevenler için güzel bir oyun geldiğine eminim. Hikaye için fragmanda çok bir şey göremiyoruz. Bazı söylentiler Leon'un oynanabileceğini söylüyor ama oyun çıkmadan ya da yeni bir fragman gelmeden bunu söylemek güç. Çünkü fragmanda Leon'u anımsatacak ya da Leon'a dair bir şey görmedim ben. Diğer bahsetmek istediğim oyunsa Ghost of Yōtei. Yine bir oynanış videosu yayınlandı. Oyunda bildiklerimizin üstüne bir tek 2026 yılında gelecek olan Legends adlı bir DLC'den bahsedildi. Açıkçası bu oyuna karşı benim düşüncelerim biraz karışık. İlk oyunu beğenmiş olsam da bu oyunun onun üzerine çok bir şey koyabilmiş gibi hissetmiyorum. Bir de yakın zamanda Assassin's Creed Shadows çıkmıştı. Daha önce de çok fazla Japon samuray oyunu çıktı. Artık doyduk gibi hissediyorum. Belki de bu yüzdendir, bilmiyorum. Ama fragmanlardan gördüğüm kadarıyla hikayesinin çok klasik olacağını düşünüyorum. Çok klasik bir intikam hikayesi izleyecekmişiz gibi geliyor. Bu oyun tabii ki sadece hikayesi için oynadığımız bir oyun değil ama yine de iyi bir hikaye olsaydı kötü olmazdı. Her ne kadar ilk oyunun üstüne çok bir şey koyamamışlar gibi hissediyorum desem de aksiyonu geliştirdiklerini inkar edemem.
Yeni silah çeşitleri, silahı çekip yere düşürme mekaniği gibi eklentiler oyunu bize farklı hissettirecektir. Silent Hill F'e dair de bir video yayınlandı. Dediğim gibi korku oyunlarını sevmiyorum. Korkuya dair hiçbir içeriği sevmiyorum ve tüketmiyorum. Ama Silent Hill benim için özel. Silent Hill 2 korku janrasını sevmesem bile benim için özel bir yere sahip. Çünkü oyunun hikayesi ve oynanışı çok keyifliydi. Remake'den bahsediyorum bu arada. İlk çıktığı ana oyununu ne yazık ki oynayamadım ve muhtemelen de oynamazdım. Aynı hissi hissedebilir miyim bu oyuna karşı bilmiyorum ama yine de belki o hissi hissedebileceğimden dolayı bu oyuna bir şans verebilirim. Fragmanlardan gördüğüm kadarıyla oyun çok gerici duruyor. Resident Evil'la karşılaştırdığımda dahi bence bu oyunun fragmanı ona göre daha gerici ve korkutucu unsurlara sahipti. Bilmiyorum, belki sadece temadan kaynaklıdır ya da Resident Evil'ın fragmanında çok bir şey gördüğümüzü söyleyemem aslında. Ancak bu oyunla ilgili beni endişelendiren şey daha önce yayınlanan oynanış videosu. Bu oynanış videosu rezaletti. Vuruş hissi çok kötüydü. Vuruş hissi yoktu hatta. Umarım oyun çıkmadan önce bunu iyice cilalarlar çünkü o şekilde çıkarsa bu oyunu hiçbir zaman iyi anmayacağımıza eminim. Black Myth Wukong'un yapımcısı Çinli oyun şirketi Game Science'ın da yeni oyunu olan Black Myth Zhong Kui ile ilgili sinematik bir fragman yayınlandı. Şimdilik oyunla ilgili bildiğimiz bir şey yok. Yakın bir zamanda da daha detaylı bir bilginin geleceğini sanmıyorum açıkçası. Ama bu hikayeyi tahmin etmemize engel değil çünkü Zhong Kui'nin kim olduğuna bakabiliriz. Kendisi Çin mitolojisinde önemli bir figürdür. Hayaletlerin ve iblislerin avcısı olarak bilinir. Çoğunlukla kötü ruhları, şeytanları ve cinleri cezalandıran bir koruyucu figürdür. Buradan da şunu çıkarabiliriz. Muhtemelen oynanış olarak Black Myth Wukong'un aynısı olacak ya da çok benzer olacak. Fakat hikayemiz Zhong Kui'ye göre şekillenecek. Şimdi gelelim benim Gamescom etkinliğindeki favori oyunuma. Lego Batman Legacy of the Dark Knight. Bunu hiç tahmin etmezdim ama bu etkinlikte beni en heyecanlandıran oyun bir Lego oyunu. Batman Arkham serisinden esinlenilen bu oyun Arkham gibi dövüş mekanikleri barındıracak ve açık dünya olacak. Hikaye olarak da birçok Batman oyunundan içerikler göreceğiz. Çeşitli göndermeler göreceğiz. Oyun çıktığında oynayıp size videosunu hazırlamak için sabırsızlanıyorum. Hollow Knight Silksong'a dair de sonunda bir şey gördük. Ancak bu oyun kendisiyle değil çıkamayışıyla efsaneleşen bir oyun. Etkinlikte de kendisiyle ilgili bir yarım oynanış videosu gördük çünkü etrafı kesilmişti. Ne alaka? Bu sene kesin çıkış yapılacağı söylendi. DLC olarak geliştirilmeye başlanıp daha sonrasında devam oyununa dönen bu proje 5 yıldır çıkmaya çalışıyor. Çeşitli iptal haberleri, çıkış haberleri, çıkamayış haberleri çıksa da sonunda bu sene geliyormuş denilene göre. Hollow Knight çok beğenilen bir oyun olsa da devam oyununun böyle olması bazı soru işaretleri oluşturabilir ki oluşturmalı da bence. Ama işin sonunda yine de müzikleriyle, oynanış mekanikleriyle güzel bir deneyim sunacağına eminim. İlk oyunu beğendiyseniz bunu da beğeneceksinizdir muhtemelen. Ve açıkçası bu türü çok sevmesem de oyun çıktığında buna bir şans vermek istiyorum. Ninja Gaiden 4 de geliyor. Oyun brutal hack and slash türünde. Köklü bir seri. İçinde çok teknoloji olmasından dolayı ben çok beğenmedim ama serinin sevenlerine duyurulur. The Outer Worlds 2 fragmanı da yayınlandı. Ama keşke yayınlanmasaydı. Serinin ilk oyununu bayıla bayıla oynamış ve ikinci oyununu heyecanla bekleyen biri olarak söylüyorum ki siz ne yaptınız? Oyunun karakterleri, hareketleri bu kadar mı ruhsuz olur? Animasyonlar çok kötü, oynanış çok kötü.
Böyle çıkarırlarsa ilk oyunuyla benim için efsane olmuş bu seri çok kötü bir sonla bitecek. Silent Hill 2 Remake'i bize bahşeden Bloober Team'in yeni IP'si Cronos The New Dawn'a dair de bir fragman yayınlandı. Oyun mükemmel duruyor. Korku, gerilim ve aksiyon temalarını konu alan bir oyun olacak ve ben güzel bir oyun olacağından eminim. Çıkınca hepimiz göreceğiz. Vampire The Masquerade Bloodlines 2 de gösterildi. Oyun seçmeli diyaloglarla vampirlik temasını karıştıran bir RPG deneyimi sunmayı hedefliyor. Ayrıca oyunda Türkçe altyazı da olacak. Eğer oynanışında bir sıkıntı yoksa ve animasyonlar da ruhsuz değilse eşi olmayan güzel bir oyun geliyor olabilir. Bahsetmek istediğim oyunlar bu kadardı. Uzun süredir bu gibi etkinliklerin pek iyi olmadığını ve sıkıcı olduğunu düşünüyordum. Ama bu etkinliği beğendim ve beni en heyecanlandıran oyun kesinlikle Batman oyunu oldu. Çıktığında oynamak için sabırsızlık duyuyorum. Call of Duty ise tam bir hayal kırıklığıydı. Diğer oyunlarsa çıktığında göreceğiz dediğim ortalama üstü deneyim sunacaklarını düşündüğüm oyunlardı. Hepsini çıktığında göreceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Yorumlarda sizin en çok beklediğiniz oyunu ne belirtmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Bay bay.